Şimdi de Gaziantep'e doksan kilometre uzaklıktaki Gaziantep'in İslahiye ilçesine gidiyoruz. İslahiye Organize Sanayi Bölgesi'ne konuk oluyoruz ve karşımızda da Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Haydar Yalçınkaya yer almakta. Merhabalar Haydar Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada. Teşekkür ederim geldiğiniz için öncelikle. Ee, ben Gaziantep'in İslahiye ilçesinden bin dokuz yüz yetmiş bir yılından Çınarlı köyünde doğmayım. Gaziantep İslahiye ilçesinden ikametgah edip burada bir işletme ve sanayicilik yapıyorum. Bizim bölgeye ait biber, salça gibi, baharat gibi ürünleri, yerli ürünleri burada üreterek gerek ihracat gerek iç piyasa gibi istihdam sağlıyoruz. O şekilde bir üretim yapıyoruz. Ee, bu arada İslahiye ilçemizde Gaziantep'e doksan kilometre uzaklıktan dolayı e, buradaki yetişen gençler işsizlikten dolayı hep dağılıp gidiyorlardı. Biz de e, iki bin on iki yılında bir organize sanayi e, açmaya karar verdik. Sağ olsun büyüklerimiz de Sayın Vekilimiz Şamil Tayyar da birlikte bu yola çıktık. E, şükürler olsun bir yere kadar getirdik O S B'mizi. E, şu anda mevcut çalışmalarımız O S B ile ilgili devam ediyor. Bu şekilde e, süreci devam ettiriyoruz.
İslahiye bölgesinin ekonomik ve jeopolitik durumu hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
İslahiye'nin jeopolitik konumu hakkında şunu size söyleyeyim. İslahiye Gaziantep'e doksan kilometre uzaklıkta, Maraş'a yetmiş, e, Hatay'a yüz kilometre uzaklıkta ve tampon bir bölgedeyiz. Suriye sınırındayız. Halep de bize doksan kilometre. İklim olarak Akdeniz iklimine e, bölgesine ait bir iklime sahibiz ve bölgemizde çok güzel bütün tarım ürünleri yetişmektedir. Özellikle biber, pul biber dediğimiz kendi bölgemize ait yerli üretim olarak yerli tohumlarda üretilmiş pul biberimiz var. Ekonomi olarak bizim İslahiye'ye ait. Ee, yine salçamız var. Baharat grupları burada üretiliyor. Meyvelerimiz var bununla alakalı. Ee, İslahiye sanayi olarak da Gaziantep'e doksan kilometre uzaklıktan dolayı sanayimiz yoktu. Bu sanayi de şu anda biz bu sanayi kararını aldık ve bu süreci devam ettiriyoruz. İslahiye'miz lokasyon olarak yani limana inşallah Hassa dört yol arasında bir tünel projemiz var. O proje gerçekleşirse limana kırk sekiz kilometrede limana iniyoruz. İslahiye'deki organize sanayiye gelen arkadaşlar, gelen sanayicilerimiz yani bir liman şehrine gelmiş olacaklar. Burada hem arazilerimiz, arsalarımız fiyatları daha cazip Antep'e göre, Hatay'a göre, Maraş'a göre. Hem de e, lokasyon olarak havalimanları yakın bize. Maraş Havalimanı yetmiş kilometre, Hatay Havalimanı yetmiş kilometre ve Gaziantep Havalimanı O K S, Adana yine. E, otobanımız var yani. Hızlı trenimiz geliyor. Yani biz burada sesleniyoruz iş adamlarına, sanayicilere.
Bölgemize gelip yatırım yapsınlar. Şu anda da mevcut birinci etap, e, organize sanayi birinci etabı doldu. İkinci etap kararlarını aldık. Genişleme alanında üç yüz küsür dönümlük bir alanımızı açtık. İkinci etapta bin altı yüz dönüm ikinci O S B yazılımlar süreci devam ediyor. Bununla ilgili de biz e, burada sesleniyoruz. Bütün e, sesimizi duyurabildiğimiz kadar sanayicilerimize. Yerimiz çok cazip, fiyatlarımız uygun ve istihdam için işçi sayımız yeterince vardır. Çünkü Gaziantep'e doksan kilometre uzağız. Hadiye büyükşehire gidemiyoruz. Bu arada şöyle bir israfım var. Ben şunu talep ediyorum büyüklerimizde, devletimizde. Biz istiyoruz ki iller değil de ilçeler bazında teşviklerin olmasını istiyoruz. İlçelerdeki insanlar doğup büyüyorlar ve işsizlikten dolayı büyük şehirlere akıyorlar. Bu da hem ülkeye hem e, kendi halkımıza ciddi bir zarar veriyor. Herkes büyük şehirde birleştiği zaman bunun ekonomik boyutları var. Asgari ücretteki çalışan bir insan büyük şehirde geçinemiyor. Biz bunu istiyoruz ki ilin nüfusu, ilçenin nüfusuna kadar elli binse veya altmış binse her ilçeye, Türkiye genelinde sorunu bu. Her ilçeye, ilçe kendi büyüklüğünün bazında sanayiler kurulup ve teşviklerin verilmesi lazım. Ve bölgelerin yani altıncı bölge, beşinci bölge olarak da açılması lazım. Yani insanları büyük şehirlere yığmanın hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. Yani bu da İslahiye'de de biz bunun çabasını gösterdik. Çünkü bölgesel olarak uzak, uzak yerdeyiz ama yerimiz çok güzel. Yıllarca burası böyle kaldı. Biz Suriye'nin sınırındayız. Sıfır kilometredeyiz. Suriye, Halep bize doksan kilometre. Yakın yani. Ee, iki bin on iki yılında Suriye kargaşalığında baş, başlamıştı. Biz, biz dediler ki bunu siz organize yapamazsınız. Ve burada da bölge karışık. Ve biz çok iyi bir noktaya getirdik bunu ve devletten hiçbir destek almadan organize sanayimizi bitirdik. Herhangi bir kredi borcumuz yoktur. Ve birinci etapımızı bitirdik. İkinci etapta da projelerimiz, sürecimiz devam ediyor. Geniş, genişleme alanımızı da bitirdik. Şu anda oraya da yatırımcımız geldi, talep etti. Ama bizim inşallah ileriki dönemde Hassa dört yol tüneli de açılırsa limana kırk sekiz kilometrede limana iniyoruz. Burası bir liman şehri olacak inşallah. Temennimiz de odur. Çünkü konteynerimiz limandan çıktığında yarım saat kırk dakika içerisinde fabrikasına gelip e, ham maddesini alıp, ürünü alıp uluslararasına sulara çıkartabilecek durumda. Onun için e, ben burada e, gerek İslahiye ilçemizde, gerek çevre illerimizde, gerek ülke genelinde e, duyura, sesimizi duyurabildiğimiz bütün insanlara sesleniyoruz. Bölgemiz çok iyi, hava iklimleri çok güzel ve gıdaya uygun, çok kaliteli e, üretimlerimiz var burada. Üzüm grubunda, meyve suyu gruplarında e, olsun, yine e, baharat gruplarında olsun. Şu andaki gelen, mevcut gelen e, tekstilde, ondan sonra döküm hanelerde hepsi gelmeye başladılar bu arada e, sanayicilerimiz.
Benim istediğim bunlar. Umut ederiz ki biz de daha güzel yerlere getirmek. Ben İslahiye Organize Sanayi'ni hedefim üçüncü, dördüncü, beşinci organizaları açmak. Yani biz şu anda da ikinci organizamızda iki bin beş yüz dönümlük bir alanımız daha var. Yakın bir zamanda onun da başvurusunu vurduk, bunu da açacağız. Yani ben burayı bir cazibe merkezine haline getirmesi için hedeflerim budur. İdeallerim budur benim. Ben, bu arada ben de bir sanayiciyim. Yani ben otuz beş yıllık bir sanayiciyim. Yani sanayicilerin nasıl düşüncelerini, sanayiciler neler yapmasını, sanayiciler ne, ne yapması gerektiğini bilenlerden birisiyim. Onun için severek organize yönetim kurulunda başkan yardımcılığı yapıyorum. E, temennim bunu en iyi yerlere taşımak. Çünkü biz zor şartlarda getirdik buraya. Yani ne e, bize Gaziantep bölgesi olduğumuz için devlet desteği yok. Pilot şehir görünüyor Gaziantep. Yani hiçbir yatırımcı cazip halde gelmiyor. Sağ olsun sanayici arkadaşlarımıza rica minnet ederek gelin kardeşim buraya yatırım yapın. Bize bir miktar para yatırın diyerek kapı kapı gezerek biz organizemizi yaptık ve bununla da inşallah e, şehrimize e, daha güzel hizmetler etmek için mücadelemizi yapıyoruz.
Haydar Bey, organize sanayi bölgesindeki çalışmalarınızın şu anki durumu nedir?
Organize sanayi bölgesinde çalışmalarımız şu anda e, mevcut yirmi dokuz tane yatırımcımız geldi. Ondan sonra şu anda faaliyette olan dört tane fabrikamız faaliyette şu an çalışıyor mevcutta. Bizim elektrik eksiğimiz vardı. Elektriğimizi şu anda yine ihale ettik. Elektriğimiz çekiliyor. Doğalgazımız yakın bir zamanda geliyor. Arıtma projesini hazırladık. İnşallah yakın bir zamanda organizasyon arıtmasını bitireceğiz. Ee, onunla çalışmalarımız e, devam ediyor. Genişleme alanında üç yüz yirmi dönüm genişleme alanımızı açtık. Şu anda bitirdik. Onu da bir firmamıza yine tahsis ettik. Ee, onun çalışmaları devam ediyor. Bu arada bin altı yüz dönüm üzerinde de çalışmamızı yapıyoruz. Yani şu anda bizim e, önceki birinci etapta bir arsamız kaldı. Geri kalan bütün arsaları tahsis ettik ve geri kalan e, sanayicilerimiz şu anda proje aşamasında. Bir yıl içerisinde bizim İslahiye Organize Sanayi içerisinde ortalama yirmi beş tane fabrikamız faaliyette olmuş olacak.
Vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için teşekkür eder. Çalışma hayatınızda başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.